Galatasaray'da A takım formasını henüz on dört yaşında giyerek tarihe geçen, on sekiz inçte ise sözleşme uzatmayı teklifini geri çevirerek Avrupa'ya transfer olan Mustafa Kapı, yirmi ikisinde serbest futbolcu durumuna düştü. Galatasaray altyapısından A takıma kadar yükselen sekiz Ağustos iki bin iki doğumlu Mustafa Kapı, iki bin yirmi yılında Sarı Kırmızılılar ile sözleşmesini uzatmayıp, Fransız kulübü Lille'e transfer olmuştu. Burada beklediği forma şansını bulamayan genç futbolcu, yeniden Türkiye'ye dönmüştü. Kapı, önce Adana Demirspor, daha sonra Kastamonuspor'a transfer olmuştu. on Temmuz'dan beri boşta, geleceğin yıldız adayı olarak gösterilmesine karşın bir türlü beklentileri karşılayamayan Mustafa Kapı için işler yolunda gitmedi. Büyük umutlar beslenen futbolcu, on Temmuz'dan bu yana kulüpsüz durumda bulunuyor. Tarihe geçti. Galatasaray'ın iki bin on altı yılında Levski Sofia ile oynadığı hazırlık maçında henüz on dört yaşında sahaya çıkan Mustafa Kapı, A takım forması giyen en genç oyuncu olarak sarı kırmızılı kulübün tarihine geçmişti. Kapı, ilk resmi maçına ise iki bin on sekiz yılında on altı yaşındayken Sivasspor karşısında çıkmıştı. Tüm yapıcı önerileri reddetti. Galatasaray, iki bin yirmide sözleşme uzatılması için yapılan görüşmelerde anlaşma sağlayamamış ve Mustafa Kapı'yı kadro dışı bırakmıştı. Kulüp, konuyla ilgili şu açıklamayı yapmıştı: son üç yılı yatılı olmak üzere iki bin on dört yılından bu yana Galatasaray Futbol Akademisi bünyesinde, yetişmesi için emek ve değer verilen Mustafa Kapı, sözleşme uzatılması için kendisine sunulan tüm yapıcı önerileri ret ettiğinden, kadro dışı bırakılmıştır.